Yeşilin canlılara ve yaşama katkılarını saymakla bitiremeyiz. Örnek verecek olursam, iki olgun ağacın 4 kişilik bir ailenin yıllık oksijen ihtiyacını karşıladığını biliyor muydunuz? Ortalama bir ofis çalışanı yılda yaklaşık 80 kilogram kağıdı çöpe atıyor. Bir ton kağıt üretmek için 18 adet ağaç kesiliyor. 27.700 litre su, 4100 kilowatt enerji harcanıyor. Kestiğimiz her ağacın yerine yenisini koymak ise yıllarımızı alıyor. Buna rağmen doğal kaynaklarımızı her geçen gün acımasızca tüketmeye devam ediyoruz. İşte biz de tam bu yüzden Apsiyon Yeşil'i hayata geçirdik. Apsiyon Yeşil'in projelerinden biri de doğa dostu dijital kartvizit. Peki nedir bu dijital kartvizit? Sıkça kullanılan tek kullanımlık basılı kartvizitler yerine geliştirilmiş, çevre dostu ve sürdürülebilir bir alternatiftir. Peki dijital kartvizitimizi nasıl kullanacağımıza gelirsek? Kart üzerinde bulunan NFC etiketi veya QR kodu kullanarak iletişim bilgilerinizi paylaşabilir, istediğiniz kişiye de aktarabilirsiniz. Böylelikle kağıt israfını önlemiş, doğayı da korumuş olursunuz. Apsiyon, kolay, teknolojik ve doğa dostu çözümleriyle her zaman yanınızda.